Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Monster firmasının Gamepad'ini bilgisayara Xbox kontrolcüsü olarak nasıl tanıtacağız onu göstereceğiz. Öncelikle bu oyun kolunun iki versiyonu var. Bir geçen sene çıkan, bir de bu sene çıkan. Bu sene çıkan daha iyi. Bluetooth üzerinden bağlantı kuruyor. Aynı zamanda kabloyla da bağlantı kuruluyor. USB Type-C girişi var. Eğer kabloyla bağlarsanız cihaz zaten Xbox kontrolcüsü olarak görüyor. Sıkıntı yok. Ama kablosuz kullanırken Xbox kontrolcüsü olarak görmüyor ve işinize yaramıyor. Yani boş yere para vermiş oluyorsunuz o zaman. Firmada gelen şikayetler üzerine bir yazılım güncellemesi yayınlamış. Eğer o yazılım güncellemesini yaparsanız kablosuz olarak da Xbox kontrolcüsü olarak görüyor. Bunun için cihaz kapalı konumda USB Type-C kablomuzu taktık. Bilgisayarımızı da USB girişinden kablosunu bağlıyoruz. Bu programımızı çalıştıralım. Yönetici olarak çalıştırın. Bu uygulamanın ve yazılım güncellemesi linklerini de açıklamaya bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz veya firmanın sitesinden de indirebilirsiniz direkt. Şu an gördüğünüz gibi herhangi bir cihazımızı algılamadı, görmedi. Bunun için Start ve Select tuşlarını aynı anda basarken Start ve Select'leri basılı tutuyorum. Böyle görebildiğini sanırsam. Buradan da açma kapama düğmesinden Gamepad alanına getireceğim. Bir tık yani getirdim. Evet, sesi duyduk, bıraktık tuşlardan elimizi. Bakın şimdi geldi. Şu an gördü. Demin gelmediydi. Buradan da yazılımı seçiyoruz. Yazılımımız da burada. Aç diyoruz. Ve buradan download diyoruz. Şu an yazılım güncellemesi yapılıyor. Update success dedi. Başarılı. Tamam diyoruz. Kapatıyoruz. Bununla işimiz bitti. Şimdi Bluetooth ayarlarından buraya geldik. Artık kablosunu çıkaralım. Artık kablolu işimiz kalmadı. Yazılım güncellemesini yaptık. İşimiz bitti. Şimdi ne yapacağız? Şimdi tekrar kapalı konuma getiriyoruz gamepad'imizi. Kapalı konumdayken şuradan Bluetooth ve başka cihaz ekleye gelelim. Cihaz ekle ekranındayken gamepad'imizi açıyoruz. Hemen orta tuşa basıyoruz. Dört ışık yanıp sönüyor. Eşleşme moduna geçti ama biz bir kez daha basıyoruz. Pardon, uzun basacağız gene. Gördüğünüz gibi bu ışık yanmaya başladı. En sağdaki ışık yanıp sönüyor. Ve o zaman ekranda da gördüğünüz gibi Xbox Wireless Control diye simgesi çıktı. Bunu tıklıyoruz. Ve bağlantıyı gerçekleştirdi. Şu an artık kablosuz olarak da Xbox kontrolcüsü olarak görüyor cihazımız. Sıkıntımız yok. Şuradan hatta oyunumuzu açalım, görebilirsiniz. Asfaltı açalım.
Cihaz kullanmaya hazır dedi. Evet, oyun kumandası bağlandı. Uyarısı da geldi. Gördüğünüz gibi artık Xbox kontrolcüsü olarak görüyor. Sıkıntısız bir şekilde kullanabilirsiniz. Fiyat performans ürünü. Biliyorsunuz şu an yani Xbox gamepad'lerin fiyatı oldukça yüksek. Yani böyle bir kol olarak çalıştırabilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi çalışıyor kolumuz. Aşağı indim. Oyuna girelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız sevinirim.